Memleket hasretini bir nebze olsa gidermektir. Memleketinizde dostlarla sohbet ederek hazırladığımız bu belgesel geleceğe güzel bir hatıra olarak kalacaktır. El ele ve kardeşlik içinde yaşadığımız Ümraniye'mizden hepinize sağlıklı, huzurlu bir ömür diliyorum. Cenab-ı Allah'a emanet olunuz. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Hoşça kalınız.
Burası Çankırı ilinin Kurşunlu ilçesine bağlı Dumanlı Köyü. Çankırı merkeze seksen altı, Kurşunlu ilçe merkezine yirmi yedi kilometre uzaklıkta. Deniz seviyesinden bin üç yüz elli dört metre yükseklikte. Yol boyunca fasulyeler, barbunyalar, elmalar, domatesler, patlıcanlar ve daha neler neler. Gökyüzü muhteşem görünüyor. Masmavi ve berrak. Köyün çatıları nasıl güzel görünüyor. Hepsi üçgen çatılı. Evler bahçe içinde ve oldukça düzenli yapılmış. Karşımızda altın sarısı tarlalar var. Uçsuz bucaksız bir ovanın üzerine kurulmuş bu köy. Çok güzel görünüyor, hem de çok. Öncelikle köyü biraz tanımak adına muhtarımız Kasım Ünal'la bir röportaj yapalım istedik.
Köyümüzde öncelikle şenlik yaptık. İlk döneme dahil yukarıda dağda Ankara, İstanbul birlik beraberlik bir şenlik yaptık. İkinci bir dönem mesire alanı yapıyoruz köyümüzün üst başına ve orayı düz Ankara, İstanbul dernekleriyle beraber bizim de az bir katkımız oluyor. İşte çalışma hususlarında kepçemizle Ve bunları yapanlar Ankara İstanbul Derneği beraberce yapılıyor. Burada yağmur doğasına çıkılacak. Birlikte on üç oymak, on dört oymak yapılıyor. Ee, orada işte kurbanlarımızı neyi kestikten sonra toplu halde e, yağmur doğası yapacağız. Allah nasip ederse. Ee, diğer e, köylerimizi okuyoruz. Kurşunlu'dan kaymakamımız geliyor, jandarma komutanımız geliyor işte. Bunları da misafir ediyoruz. Diğer köylerimizden de misafir getiriyoruz. Onlar da geliyor. Güzelce yiyoruz, içiyoruz. Muhabbetimizi yapıyoruz, dağılıyoruz. Köyde on üç çocuk var. Ee, okullarını Kurşunlu kazasında yapıyorlardı. Şu anda ortaya geçtiler. Ortada devam edecekler okullarına. Orası uzak geldiği için orta on altı kilometre, Kurşunlu otuz kilometre. Çocuklar biraz da küçük olduğu için sabah serviste uyuyorlar falan. Hem de kar çok yağdığı için burada biraz servis sıkıntısı oluyor. Kurşunlu yakın olduğu için oraya gönderiyoruz. Geriye dönüş e, bayağı var yani. Şu anda kırk kırk beş hane geriye dönüş yaptı. Çünkü kışın Ankara'da, İstanbul'da kalıyorlar. Çoğunluğumuz Ankara'da. Buraya yeni mahalle dediğimiz yere konutlar yapıldı. Halede yapılmak üzere işte. Yazın burada bir sekiz ay falan kalıyorlar. Kışın Ekim aylarında gidiyorlar. Yazında Nisan, Mart o aylarda buraya dönüş yapıyorlar.
Burası Yeni Mahalle Camii. Caminin avlusuna girer girmez Ümraniye Belediyesi tarafından konulmuş olan oturma bankları dikkatimizi çekiyor. Caminin içi oldukça şık inşa edilmiş. Kubbenin içinde ve duvarlarda kalem işçiliği kullanılmış. Kürsü, mihrap ve minber ise ahşaptan yapılmış. Caminin dışında eski bir taş var. Tarihi bir taşmış. Yolda kazlar nasıl da koşturuyorlar, nasıl da tatlılar. Eski taş evler var burada, tarihi evler.
Burası köy odasıymış. Şu an açık değil. Sadece kışın açılıyormuş. Ramazan Çınar, kendisi yetmiş beş yaşında. Eski zamanlarda yokluk vardı. Babam gurbete gitti. O dönem biraz rahatladık dedi. Sonrasında ise biz de babamızın yanına gittik diyor. Evet, gelin beraber dinleyelim Ramazan abimizi.
Burada doğdum. yirmi beş, yirmi beş yaşıma kadar köyde çalıştım. Köyde reçberlik yaptık. Köyde yapacak bir şey yok. Tarlalar öküzlerle çit sürüyorduk. Kanı, biz kanı deriz. Kanılardan sap çekiyorduk, düven sürüyorduk. Affedersin, fistanla geziyorduk böyle. Nerede böyle don bulacağım, pantol bulacağım? Anladın mı? Artık rahmetlik babam gurbete gittikten sonra biraz rahatladık. O biraz yardım etti bize. Dedem vardı doksan yaşında, doksan sekiz yaşında vefat etti. Dedemin yanında büyüdük yirmi beş yaşımıza kadar. Ondan sonra biz de gurbete çekildik. Benim zamanımda ben küçükken işte büyüdük. Babam gurbete gidince dedem yaşlıydı, doksan yaşındaydı o zaman. E, köyde evde iş yapacak adam yok. Bir tek ben varım. Her yere ben, her yere ben. Beceremiyorduk herhalde. Malcılık bilmem ne, çiftçilik, reçberlik falan derken ağır geldi. Babam da gurbetteydi. Biz de dedik gurbete gidelim.
Tepelere kurulmuş evler manzaranın tadını çıkarıyorlar. Amca oturmuş balkona izliyor manzarayı. Küçük bir çocuk parkı var yol üzerinde. Köyde yaşayan minikler mis gibi havada bu parkta oynuyorlar. Bazı tarihi eski evler de yıllara inat hala ayakta duruyorlar. İçinde yaşayan insanlar var.
bin sekiz yüz yetmiş iki yılında inşa edilmiş Şaban Ağa Camii burası. İçi oldukça ihtişamlı görünüyor bu caminin. Taşlı avizeleri, iç kubbe, pencere kenarları ve duvarlardaki işlemeler çok güzel görünüyorlar. Mihrapta Osmanlı hanedanlarından Abdülhamid'in tuğrası bulunuyor. Çünkü camiyi Abdülhamid Han yaptırmış. Gelin caminin tarihini Satılmış Çakır amcamızdan dinleyelim.
Abdülhamit Han tarafından yaptırılmış. O da şöyle efsanesi. Şimdi bunun Abdülhamid'in kızı Sarayburnu'nda e, tekneyle biz gezi, gezintiye çıkmış. Ve gezintiye çıkınca orada bu e, tekne alabora, alabora oluyor. Alabora oluyor. Alabora'dan sonra bizim de orada Alıkadigil'in adamlarından birisi orada balık avlıyorlarmış. O da orada balıkçılık yapıyormuş. Ve o zamana kadar baksa ki tekne alabora olmuş. O zamana kadar hemen bu Alıkadigil'in adamı gidiyor e, efendim tekneye kendisini alıyor kızı ve ondan sonra kenara çıkarıyor. Sarayburnu'na çıkarıyor. Çıkarınca orada efendim e, bu doğru babasının yanına gidiyor. Abdülhamit, Osmanlı İmparatorluğu Padişah Abdülhamit Hazretleri. Ne oldu diyor. Böyle diyor işte biz orada gezinti yaparken Alabora'ya uğradık ve orada tekne şeyde Sarayburnu'nda birisi balık tutuyormuş. Onun bizi kurtardı. Kendi teknesinin şeyini aldı. Teknesini aldı ve oradan emir veriyor oradaki şeylerine, yar, yaverlerine falan gidin diyor, o adam bulun gelin. Efendim o adamı gidip hemen e, o yaverleri işte adamları padişahın efendim adamı buluyorlar. Buluyorlar ve doğru padişahın huzuruna çıkarıyorlar. O zamana kadar e, padişah işte hal hatır sorduktan sonra sen nerelisin? Ben diyor Çankırı Dumanlı köyünden köyündenim diyor. Sen ne yaparsın? İşte biz burada İstanbul'a çalışmaya geldik. Tekneyle balık tutuyoruz. Efendime söyleyeyim. Kendi şeylerimizi ikmal ediyoruz. O zamana kadar bak yavrum diyor sen benim kızımı kurtarmışsın. Sen diyor dile benden ne dilersen. Bizim köyümüzde bir eski toprak binadan camimiz var. Ve içecek suyumuz yok. İki saatlik ön, ön, yukarıda bizim e, gölümüz vardır, gölet. Efendim e, bir de İstanbul'a giderken çok can kaybı verdik. Orada efendim söyleyeyim İsmet Paşa'nın e, çayı bizim insanımızı suda götürdü. Bir de oraya köprü istiyorum demiş.
Bu Şaban Ağa Hazretleri. O zamana kadar e, tabi emir veriyor oradaki şeylerine, adamlarına padişah. İşte bizim buraya cami ve gölet, bir de oradaki işte e, şeydeki e, İsmet Paşa'daki köprüyü yaptırıyor.
Burası da caminin şadırvanı. Şadırvan tamamen taştan yapılmış. Son kez bu güzel köye bir bakalım istedik. Gerçekten görülmeye değer bir köy burası. Ümraniye'de birlikte, beraberce, kardeşçe yaşıyoruz. Anadolu Ümraniye'de.